Bak mesela buradaki çok güzel olmuş.
Çok uğraştık ama değdi.
Diğer kızlar da arkanda hoş bir şey oluşturmuşlar, görüyor musun?
İtalya'ya da yolladık. Çok beğenmişler.
Biliyor musunuz? Eda İtalya'da bir giyim firmasından teklif aldı.
Kutlarız. Ne işi bu?
Büyütülecek bir şey yok. Yine bir katalog işi.
Böyle konuştuğuna bakmayın, çok önemli bir firma.
Demek ki etkili olmuşuz. Eline sağlık, fotoğraflar müthişti.
Beğendiğinize sevindim. Zor işti doğrusu.
Artık açık pazarın tanıtımına yoğunlaşabiliriz.
Evet, geç bile kaldık aslında.
Bence Eda bu iş için en uygun olanı. Kusura bakmayın kızlar, ben açık konuşmayı severim. Herkes bana katılıyorsa hemen çalışmalara başlayabiliriz.
O zaman biz izninizi isteyelim.
Herkese iyi günler, teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu konuda henüz bir karar vermedik. Murat Bey sadece kendi fikrini söyledi. Bu kadar acele etmemize gerek yok. Önce kendi aramızda bir toplantı yapmamız ve herkesin görüşünü almamız lazım. Sizi hayal kırıklığına uğrattıysam özür dilerim. Ama kiminle çalışacağımızı ancak toplantıdan sonra söyleyebiliriz.
Peki.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Tamam.
Evet, biz ne yapıyoruz?
Birazdan eve gidip annemle buluşacağım.
Niye sıkıntılısın?
Artık bizim meseleyi konuşmak istiyorum Yılmaz. Böyle gizli gizli buluşarak ne kadar sürdürebiliriz ki? Annem, babam ve abime göre daha anlayışlıdır.
Yani ona konuyu açacak mısın?
Hı hı.
Yapma ya.
Ne olacaksa olsun artık. Ama bu akşam ayrı kalıyoruz.
Ne yapalım? Ben de otele gider televizyon seyrederim.
Bu neydi şimdi Murat?
İktidar mücadelesi ne olacak?
Hayır, ben ille de iş benim olsun demedim ki. Siz istediniz. Ben de bir sürü işi iptal ettim. Sen anlaşma bir yıllık deyince.
Biliyorum.
Bu Yılmaz Bey ne istiyor benden Allah aşkına? Bir türlü yıldızımız barışmadı.
Belki çoktan barıştı da dile getirmiyordur.
Hiç sanmıyorum. Aslında ilk gördüğümde ne hoş adam demiştim. Hatta yaklaşmaya bile çalışmıştım ama hiç umut yok.
Yılmaz biraz gariptir.
Nasıl yani?
Biraz yabani.
Öyle bir hal var ama.
O zaman doğru hareket etmek lazım. Belki kendini daha iyi ifade etmen gerekiyor.
Aslında işi de çok sevmiştim. Açık pazara hep giderim ben. Onun tanıtımında çalışmak çok hoşuma giderdi doğrusu.
Henüz bir karar verilmedi. Belki bu işe ne kadar istekli olduğunu göstermen gerekiyor. Özellikle Yılmaz'a.
Öyle mi diyorsun?
Buyurun Handan Hanım.
Murat, az önce Filiz'le çok kötü bir konuşma yaptık. Sırf bana inat olsun diye Yılmaz'a gidiyor.
Hay Allah. Ne yapabilirim?
Bilmiyorum ama artık bu duruma tahammül edemiyorum Murat. Ne yapacaksan çabuk yap.
Ben de bir şeyler düşünüyorum zaten.
Beni ara. Olan bitenden haberdar et, tamam mı?
Tamam Handan Hanım. İyi günler.
Peki canım, sana da iyi günler.
Handan Tekiner'le mi konuştun?
Evet.
Çok hoş bir kadın.
Öyle. Şimdi konumuza dönelim. Sen bu işi istiyor musun?
İstiyorum tabii, kim istemez ki?
O zaman etkilemen gereken kişi Yılmaz. Çünkü şirketin en söz sahibi kişisi o.
Karizma da uyar zaten.
Yarınki toplantıya kadar bu işi halletmen lazım.
Olur, ederim.
Ben ciddiyim.
Ciddisin de nasıl olacak bu?
Kaldığı yere gidip konuşabilirsin. Acele edersen dışarı çıkmadan yakalayabilirsin.
Sen sahiden ciddisin.
Evet. Ya bugün onu ikna edersin ya da bu işi unutursun.
Of.
Merhaba.
Merhaba.
Beni içeri davet etmeyecek misiniz?
Çıkmak üzereydim de.
Ama aceleniz yok galiba. Bana 2 dakika ayırırsanız çok sevinirim.
Tamam, buyurun o zaman.
<laughs> Yılmaz Bey, neden benden hoşlanmıyorsunuz?
Bu da nereden çıktı? Yani sizi tanımıyorum ki hoşlanıp hoşlanmadığımı bileyim.
İşin bana verilmesine karşı çıktınız. Ben de nedenini merak ettim.
Bunu çok açıkça söyledim zaten, duymadınız mı?
Duydum ama ikna olmadım.
Önce ipi çözmeye ne dersiniz?
Aa, içecek bir şey var mı?
Kola, meyve suyu, maden suyu, şey var, elma suyu var.
Elma suyu olur, içerim zahmet olmazsa.
Tamam. Bak, bu Chet geçidi. Burada.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yarın size kararımızı bildireceğiz. Kimseye torpil yapmayacağız, bunu bilin. Galiba Murat Bey bu işle ilgili size umut verdi ama bence yanlış yaptı. En azından bize sormalıydı.
Anladım. O zaman sizi meşgul etmeyeyim ben. Aa, hay Allah, üstüme döküldü. Ne yapacağım ben şimdi? Bana verebileceğiniz bir şey var mı?
Yani ne bileyim, size bir gömlek vereyim.
Teşekkür ederim. Banyo nerede?
Şu tarafta, siz geçin, ben getireyim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Üf, annem canımı çok sıktı Yılmaz ya. Çok yoruldum artık. Onları bu konuda ikna etmeye çalışmaktan çok yoruldum. Bana yeni yetme gibi davranıyorsun dedi. Düşünebiliyor musun Yılmaz? Kusura bakma canım, senin de canını sıktım.
Olur mu hiç?
Vallahi gömlek süper oldu, haberiniz olsun, üstüne konabilir.
Kar tanesi gibi nazlı.